Ben bir depremzedeyim, evsizim. Deprem bölgesinde insanların biz dernek olarak iki acil sorununu fark etmiş. Birisi beslenmeydi, diğeri de barınmaydı. Barınma sorunuyla alakalı bir şeyler yapılabilmeli dedik ve yola çıktık. Arkamdaki evler hayalimizin gerçekleştiği evler. Altyapıda temiz su, pis su, elektrik ve çevre düzeninde bize destek oldu. Lütfü Başkanım, çok teşekkür ediyorum size.
altı Şubat'ta hepimiz gördük ki devlet gecikti ama millet gecikmedi. Dolayısıyla bir Birlikte Yaşam e, Oluşturma Derneği, Gemide Derneği ve daha birçok platformla beraber değerli katkılarını sunan belediyelerimiz, Adana Belediye'miz, Adana Büyükşehir Belediye'miz, Hatay Büyükşehir Belediye'miz ve tabii ki Defne Belediye'mize sivil alandaki bu ihtiyacı karşılama çabaları için teşekkür ediyorum. Her şeye rağmen Hatay halkı sivil yaşamı kendi imkanlarıyla ve az önce değerli konuşmacıların da ifade ettiği üzere dayanışmayla aşacaktır. Her şeyin çaresi dayanışma ve halktır. Saygılar sunuyorum efendim.
Biz Adana'da ilk deprem olduğu andan itibaren e, toplam on bir binanın yıkımını, yıkımı gerçekleşmişti ve enkaz altında bulunan vatandaşları kurtarmak için hemen bir koordinasyon merkezi kurarak Büyükşehir Belediyesi olarak buraya hızlı bir şekilde hemen müdahale ettik ve depremin hemen ikinci gününde biz oradaki bütün vatandaşlarımızı çıkarmıştık ve oradaki işimiz bitmişti ve biz e, birçok ilden daha önce bir şekilde Hatay'a geldik ekiplerimizle birlikte, iş makinelerimizle birlikte ciddi bir çalışma burada sergiledik. İnşallah bir daha böyle süreçleri, bu böyle afetleri yaşamayız. Ben inanıyorum ki Hatay'ı kısa süre içerisinde tüm halkımızla birlikte top-, toparlayacağız. Çünkü Hatay Mustafa Kemal Atatürk'ün bize emanetidir.
Hatay e, çok büyük bir deprem yaşadı. Uluslararası verilere göre karada meydana gelen en büyük depremlerden birini yaşadık. üç yüz on bir binden fazla konutumuz e, yok oldu. Orta hasarlarla beraber yüzde otuz dördü şu anda oturulmaz durumda. Bir kent için bu çok önemli bir rakam.
Bunun yoğunluğunun Samandağ, Antakya, Defne olduğunu düşünürsek ilçelerimizin yüzde yetmiş sekseninin maalesef yok olduğunu biliyoruz. Bizler birçok çalışma yaptık, konutlar yaptık, onları da e, depremzedeleri yerleştirdik. Ben e, buradan herkesin emeğine sağlık demek istiyorum.
Aradan bir yıl geçti. Neler çektiğimizi bir Allah bir biz biliriz. Emeği geçen bütün dostlarıma, arkadaşlarıma, derneklerime, sivil toplum kuruluşlarına teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum.
Bizim bizden başka dostumuz yok. Biz bu kötü günleri birlikte aşacağız. Dayanışmayla aşacağız. Çünkü biz halkız. Biz elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz. Hepinize saygılar sunuyorum.
Uğurlu olsun.
İlk başta AFAD yirmi bir metrekare zorunluluğu getirmişti. O yüzden projeyi çizerken yirmi bir metrekare çizmek zorunda kaldık. Bir malzeme ama üzerlerinde yanmaya karşı koruyucu bir kalkanımız var. İçeride kullandığımız evin dört tarafı izolasyonla çevrildi. Taş yönü ve cam yönü.